Efendim, AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Konya mitinginde CHP'yi yine her zaman olduğu gibi hedef aldı. Erdoğan aynı zamanda staj ve çıraklık mağdurlarının sloganlarına sinirlendi. Çırağa müjde olmaz, kalfaya ustaya olur. Onun için de bu tür adımlar yanlış adımlar dedi. İzleyelim efendim.
Konya bu.
Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim mitinglerine devam ediyor.
Ekonomik, askeri olarak güçlendirir.
Yerel seçimlerde adaylarına destek için Konya'ya gelen Erdoğan, Kılıçarslan Meydanı'nda Konyalılara hitap etti.
Memleketin tüm potansiyeli
Mitingde EYT sürecinde staj ve çıraklıkları nedeniyle sigorta kayıtları olmadığı için emekli olamayan vatandaşların sloganları damga vurdu.
Konyalı'ya sadakat ve siz bu sadakati
Mitinge EYT sürecinde staj ve çıraklıkları nedeniyle sigorta kayıtları olmadığı için emekli olamayan vatandaşların sloganları damga vurdu.
Konya'yla birlikte taşıdık.
Erdoğan'ın konuşması sırasında çırağa müjde sloganları duyulurken Erdoğan'ın çırağa müjde olmaz, kalfaya, ustaya müjde olur sözleri dikkat çekti.
Arkadaşlar, arkadaşlar, çırağa müjde olmaz. Kalfaya, ustaya müjde olur. Onun için de bu tür adımlar yanlış adımlar. Konya'ya, Konyalı'ya sadakat ve siz bu sadakati bozmayın. Sen bizi dinle.
Yerel seçimlere doğru Erdoğan'ın hedefinde yine muhalefet vardı.
Altılı masayı hatırlıyorsunuz değil mi? Heh. Bunlar bu. Bugün mahalli idareler seçiminin kendine mahsus özelliklerini kullanarak cepheyi biraz daha genişlettiler. CHP yine DEM'le gizli saklı bir işbirliği halinde. Bunu da milletin gözünden kaçırmak için her gün lügatten yeni bir ittifak buluyorlar. Sözde kent uzlaşması adı altında şehirleri, ilçeleri, belediye meclislerini paylaşıyorlar.
Evet efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Konya'dan seslendiğini iletmiştik size. Haberi de birlikte izledik. Bir son dakika haberini paylaşalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yerel seçim çalışmaları kapsamında Konya'da düzenlediği miting öncesi gözaltıların yaşandığı aktarıldı. CHP Konya Milletvekili Barış Bektaş, Erdoğan'ın Konya'da düzenlediği mitinge giden staj ve çıraklık sigortası mağdurlarının miting başlamadan gözaltına alındığını duyurdu. Gözaltına alınanların yaklaşık 50 kişi olduğu da belirtilmekte.